Ben ve nasıl ilk ABD Başbakanı oldum? Şöyle oldum. Dediğim gibi ben ilk ilkel treni icat ettiğim, ABD'de bunu icat ettiğim için bana işte hava değer verip yani başarılı iyi bitsin idare edilsin şeklinde beni ABD Başbakanı yapmak istediler ki Beyaz Saray'ın yani Beyaz Saray bu yapılıyor. O dönem yapılıyor ve renginin beyaz olmasını da ben tercih ediyorum. İlk ABD Başbakanı bu yüzden oldum. Ben ilk treni icat etmiştim Amerika'da ama bu da hani yakıtsız yani hani şeyli yani. Hani böyle elle itiyorsun, indirip kaldırıyor, ilerliyor ya. Ama bu yani çok ağır yükleri bu trenle taşıyabiliyordun. Onu bir de atlardan daha hızlı, at arabalarından daha hızlı gidiyordu. Yani atlara eşdeğer gidiyordu bu elle işte el indirip kaldırıp treni ilerlettiğin tren. Ben bunu icat ettim. Bu yüzden beni ABD Başbakanı yapmak istediler ve ben ilk sanırım muhtemelen ilk değildir ama ilk de olabilir. İlk demeyeyim ama bilmiyorum abi onu. Neyse, Beyaz Saray'ın ilk başbakanı bu yüzden oldum diyeyim. Ha. Beyaz Saray'ın ilk başbakanı bu yüzden oldum. O Beyaz Saray ilk benim şeyi bu yüzden inşa edildi. İnşa edilme aşaması o rengini ben karar veriyorum ama. Ben bu yüzden ilk Beyaz Saray'ın ilk başbakanı oluyorum. Onu söyleyeyim. Yani daha sonra o tren, o kömür olsun, su buharı treni de kömürlü trenlerden sonra yapılacak. Kömürle çalışan tren de o sonra yapılan bir şey olacak. ABD'nin Beyaz Saray'ın ilk başbakanı bu yüzden oluyorum. Elle çalışan treni icat ettiğim için bu daha çok dediğim gibi ben o dönem aslında komutandım. Askerdim yani. Silahlı milah komutanlığına takılıyordum orada. Sonra ama malzeme olsun şey olsun ki orada askerler sadece silah malzemesi değil. Yani asker sadece silah malzemesi taşımıyordu. Bazı malzemeler taşıma, yani bazı malzemeler hep askerler tarafından, yani koruma, yani mal koruma işi gibi bir şey galiba. Malları koruyor. Aynı zamanda taşımacı üstlenen asker ve şeylerin askerlerden ya da komutanlardan biriydim. Ama dediğim gibi bu mal taşıma olayları problemliydi. Ben bu yüzden demiryolu ve treni icat ettim. Ve hani bu elle indirip kaldıraraktan bu arkasına hani takıyorsun şeyleri. O ağır yükleri yüklüyorsun. Ağır yük olsa bile bu şeyle, bu sistemle bunları uzak mesafelere atlara eşdeğer bir hızla taşıyabiliyorsun. At arabalarının daha hızlı gidiyor ama atlara eşdeğer bir hızı var. Bu yüzden Beyaz Saray'ın ilk Washington'da inşa eden Beyaz Saray'ın ilk başbakanı oluyorum. Bu yüzden oluyorum. Sanırım Washington'da şey yapılmıştı. Bu yüzden beni başbakan yaptılar. Ben hani biraz başbakanlık yaptım. Sonrasını bakarım, rüyamda şey dersem şey derim yani.